Ee, sizi dinliyoruz.
Ne söyleyecekseniz söyleyin, evet.
Biz bir karar verdik.
Evet, ne kararıymış o?
Çok önemli bir karar.
Orasını anladık. Sadede gelelim, sadede. Öf, İki saattir oturttunuz karşınıza. Hay bir şey söylediğiniz de yok.
Biz aslında bir müddettir size bunu açıklamayı düşünüyorduk. Size itiraf etmemiz gereken bir şey var.
E, tamam yahu anladık, ne söyleyecekseniz söyleyin işte şunu.
Tarık'la biz,
Evet, siz.
biz bir süre önce,
Ha, evet.
biz bir süre önce sizden habersiz.
Buluşup konuştuk. Ve bir karar verdik.
Ay, ay içim şişti. Yeminle içim şişti. Karar da karar, karar da karar. Ne kararı ne?
Yahu ne bitmez kararmış. Söylesenize şunu ya, çıldıracağım.
Tamam, ben söylüyorum.
Sen karışma Itır. Artık bunu söylemenin vakti geldi. Biz burada, bu dükkanda birlikte çalışmaya karar verdik. Siz ne dersiniz deyin, biz böyle iyiyiz.
Ha bu muydu?
İki saattir bunun için mi kıvranıyorsunuz ya?
Evet.
Tarık.
Itır'cığım sonra konuşalım mı? Heh. Anne, Münir Baba.
Baba deyip durma.
Biz sizin artık hiçbir şeye karışmanızı istemiyoruz. Biz her şeyi kendi ellerimizle yapmak istiyoruz. Ya sizin kavganızdan yorulduk, bıktık.
Ay Tarık.
E ne yapayım anne, daral geldi artık kavganızdan. Diyelim ki yarın öbür gün açtık muayenehaneyi.
Hop!
Hukuk bürosu ve muayenehane.
Tamam, yarın öbür gün diyelim ki açtık burayı. Ya bu şekilde iş de yapamayız ki biz.
Tarık.
Sonra konuşalım mı Itır'cığım? Önce bir şu meseleyi halledelim, konuşacağız. Nerede kalmıştık?
Ön cepheyi alacağım diyordun oğlum.
Bir dakika, bir dakika ya. Anlamadım. Ne ön cephesi? Nereye alıyorsunuz?
Yok öyle bir şey, annemin uydurması anneciğim lütfen.
Ay olur mu oğlum öyle şey? Avukatlık bürosuyla muayenehane bir mi? Onca insan girip çıkacak buraya.
Aa, tabii ya. Biz zaten burada karpuz kabuğu satacağız. Beygir girip çıkacak buraya.
Hiç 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 boşuna uğraşmayın. Biz her şeyi Itır'la baş başa halledeceğiz. Baş başa, öyle değil mi Itır'cığım?
Evet hayatım.
Ne dedi?
Hayatım dedi.
Kime dedi?
Oğluşuma, benim oğluşuma dedi.
Evet, aynen ben de senin gibi düşünüyorum Itır'cığım. Bu benim hayatım, bu bizim hayatımız.
Ha, o manada. Ha, tamam.
O manada.
Korkak.
Evet, artık bizi yalnız bırakırsanız biz de işimize bakalım. Yok illa burada durup kavga edeceğiz diyorsanız biz artık yokuz, gidip başka bir yerde tutacağız dükkanı.
Olur mu oğlum? Onca para saydım ben bu dükkana.
Hiç fark etmez.
Aa, kızım, yahu dükkan bizim zaten. Gidip el aleme kira parası mı vereceğiz ya?
Ya baba vallahi...
Aynen öyle, lütfen. Hadi anneciğim geç eve sen. Çok merak edersen ara sıra gelip uğrarsın.
A- ama, ama...
Aması maması yok anneciğim, vallahi bak yemin ediyorum gidip şehrin öbür ucunda tutarım dükkanı. Hadi.
Tamam tamam. Yalnız o herif de çıkacak gidecek öyle ancak o şartla.
Münir amcacığım hadi, kahvede işler seni bekler.
Bak kızım, gidiyorum, gidiyorum ama aklım sende. Sakın kendini ezdirme, sakın.
Tamam babacığım, merak etme sen.